Köpeklerimizi nasıl beslemeliyiz diye bir ilk başta başlayalım. Zaten herkesin bildiği üzere etçiler, otçular ve herbivorlar. Hani etçiler, otçular ve omnivor. Hani hem etçil hem ot hayvanlar var. Bizim köpeklerimiz karnivor, kurtgillerden geldikleri için etle besleniyorlar. Ve her şeyi yiyebiliyorlar. Yani et olarak. Sindirim sistemi et sindirmeye daha müsait. Dengeli ve düzenli beslemek için onun hayvanımızın metabolizmasına, yaptığı işe, fizyolojik olarak gerekli olan ilk başta yaşam payı, daha sonra da bizim onu kullandığımız amacına göre, aktivitelerine göre bir beslenme programı hazırlıyoruz. Yaş, ırk, cinsiyet, yaşam biçimi, gebe olup olmaması beslenmesini ve beslenme şeklini etkiliyor. Kaliteli mamada hayvanlarımız için gerekli besin maddesi olarak en başta proteinler, yani onların enerjilerini sağlamak için gerekli olan yağ ve karbonhidratlar bulunması gerekiyor. Et, tavuk, domuz gibi malzemelere öncelik veren kuru mama ve yaş mama şeklinde olabiliyor. Hani bunlara dikkat ederek mamada neler bulunması gerektiğine bakıyoruz. Bunlara dikkat ediyoruz bakarken. Daha çok karbonhidrata gereksinimi yoktur desek de enerji olarak ve mamaların birazcık daha fiyatı daha uygun olsun diye içlerine konuluyor. Daha çok yağları tercih ediyorlar, tercih ederken, içlerine koyarken. Kuru mama daha çok, yani genellikle herkes kuru mamayı kullanıyor. Yani yaş mamadan daha ekonomik ve hayvana daha uygun olduğu için. Ve en pahalı mama en iyi mama değildir her zaman. İlk önce içeriğine ve hayvanımıza göre seçmemiz gerekiyor. Bir de ev yemeklerini veriyorlar genellikle hayvanlara. İşte bu arttı, bunu verelim, işte bunu da yiyebilir gibi oluyor. Ama bu çok doğru değil çünkü bizim içine kattığımız baharatlar yemek yerken hayvanlarımıza iyi gelmeyebiliyor. Yani hayvanların yararına olmayabiliyor. Özellikle işte sarımsak gibi işte ek maddeler hayvanlar için zehirli toksik etkiye sebep verebiliyor. Yani her ette ya da işte etten et yedik, kemiği var. Kemiğini de ya yer bu deyip önüne attığımızda hayvanın bunu sindirebileceğini düşünüyoruz ama aslında hayvan bunu sindiremiyor.
gibi sakıncaları olabiliyor. Şimdi besin madde gereksiniminde en başında su geliyor. Tabii her canlının büyük bir kısmı sudan oluşuyor. Köpeklerin de vücudunun 3'te 2'si sudan oluşuyor. Buna göre 10 kilogramlık bir köpeğe 400 mililitre, 20 yani günde minimum sınır olarak. Bunun dışında da önünde sürekli olarak su bulunması lazım. Temiz ve onun ulaşabileceği kolay. Bu sürekli önünde bulunması lazım. Emzirme dönemi gibi veya hani önümüz yaz, işte yazın daha fazla su gereksinimini arttırabiliyor hayvanların. Bu yüzden de tüketmiş olduğu gıdanın da 2,5-3 katı kadar da hayvanın su tüketmesi gerekiyor. Önünde dediğim gibi her daim temiz su kaynağının olması gerekiyor. Sularının içerisinde çer çöp vesaire başka bir şey bulunmaması lazım. Bir diğeri protein. Temel protein kaynağı olarak hayvansal kaynaklı olarak besliyoruz. Tabii bunun dışında verilenler de var. Et veriyoruz ama hani bu etlerin de verilirken çiğ değil, daha pişmiş olması gerekiyor. Onların parazit gibi, virüs gibi bazı enfeksiyonlardan korumak adına. Verilen protein miktarı kadar o proteinin kalitesi de oldukça önemli. Protein miktarı canlı ağırlık başına, her bir canlı ağırlık başına 5 gram olarak düzenleniyor. Köpeklerde büyüme ve üreme döneminde %22, ergin köpeklerde ise %18 civarında protein madde bulunması gerekiyor mamalarında. Köpeğe mama alırken içerisinde protein madde miktarına baktığınız sırada bu yüzdelere uygun olarak bakılması lazım. Mamaların içeriğinde vitamin ve mineral maddeler de bulunuyor. Buna daha sonra hastalıklarıyla, eksiklikleriyle beraber bakacağız. Bir de enerji gereksinimleri var. Enerji gereksinimi olarak da karbonhidratlar ve yağlar var. Karbonhidratlar yapısal selüloz ve yapısal olmayan nişasta olarak iki gruba ayrılıyor. Bu selülozlar daha çok ruminantlarda verilen bir şey. Yani bizim diğer köpeklerimize çok da faydası olmayanlar. Sadece işte diyetin dışkı kıvamı ve diyetin içeriğinin azaltmak için kullanılıyor. Köpeklerde diyetlerde %6,6, yüksek lifli diyetlerde %23,49 oranında selüloz bulunabiliyor. Yani eğer biraz hayvanımız az yesin ama kilo almasın, sadece hani tokluk hissi oluşsun, belki obezlerde verilebilir. Nişasta temel madde zaten köpek diyetlerine. Mevcut ağırlığına göre hayvanın bu değişiyor.
Yağlar, köpekler için 4 temel fonksiyonu var bu yağların. Birincisi enerji kaynağı, esansiyel yağ asitlerini içeriyor. Yağda eriyen vitaminleri ADEK için gerekli. 4 yazmışım ama 3'müş. <laughs> Şu an fark ettim. Yağların aynı zamanda köpeklerin diyetlerine lezzet verme amacıyla da kullanılıyor. Minimum olarak %5, çok yüksek düzeylerde de %40 oranında mamada bulunabilir. Bu oranlarda bulunması önemli. Özellikle yağda eriyen vitaminler için oldukça önemli. Esansiyel yağ asidi, linolik asit gibi gereksinimi, yani örnek olarak 2,49 bölü 1000 kilojül oranında kullanılabiliyor. Kedilerde linolik asit rahatça arşidonik asite çevrilemiyor ama bu köpekler için pek bir sorun yapmıyor. Köpekler bunu rahatlıkla çevirebiliyor. Şimdi köpeklerin enerji gereksinimlerinde yaşlarına ve ırklarına göre bir şemasını hazırladık. Şu an görünüyor mu?
Görünüyor. İkinci slayta gel bir bakalım nasıl. Heh, şimdi böyle geçerek görün.
Hocam o zaman ben sunumdan gitmeyeyim, direkt buradan bu şekilde gideyim.
Tamam, olur, olur. Aha.
Daha uygun olacak herhalde. Bunların hepsini anlattım. Keşke slaytlarım görünseydi.
Tamam. Aha. Sorun yok, sorun yok.
Burada kaliteli mamada neler olmalı kısmı, kuru mama, ev yemekleri, su ile ilgili olan miktarlar, 10 kilogram olan bir köpeğe 400 mililitre bu yaşam payları, 20 kilogram için 800, bu şekilde 30 için 1200, 40 kilo dev ırklarda da 1600 ve kuru maddenin 2,5-3 katı kadar su verilmeli. Proteinler içinde köpeklerin büyüme ve üreme dönemlerinde daha fazla ihtiyaçları olduğundan %22, ergin erişkin köpeklerde %18 civarlarında kullanıyoruz. Enerji gereksinimleri karbonhidratlarda demiştik zaten dışkı kıvamı, selüloz olanlar ve diyetin enerji içeriğini azaltmak amacıyla nişastanın da temel olduğunu söyledik. Yağlarda ise ADEK, yani bu vitaminler için esansiyel yağ asitlerini içeriyor ve aynı zamanda yoğun bir enerji kaynağı olduğunu söyledik. Ve buraya gelmiştim. Köpeklerin enerji gereksinimi 2-4 ay arasında tüy ırklarda 220, 310, küçük ırklarda 310, 685, bunların hepsi kilojül biriminde. Orta ırklarda 685, 925, büyük ırklarda 925, 1850 olarak. Burada yani yaşa oranla erişkin dönemlerinde zaten onu belirttik ve arttığını da her birinde ayrı ayrı görüyorsunuz. Bunları tek tek okumasam <laughs> daha iyi olur sanırım süre açısından.
Evet.
Bunlar da ırklarımızın gene hani burada da kiloları var. Tabii küçük ırklar, büyük ırklar, bunların kiloları zaten erişkinlerde. Örnek olarak birkaç tane Yorkshire Terrier 2 kilogram 115, daha büyük 20 kilogramlık olan koliler 1150 şeklinde gidiyor. Bu şekilde hayvanın ırkına göre düzenleniyor. Önemli olanlardan bir tanesi yavru köpeklerin beslenmesi. Bunlar 4-6 hafta sonra sütten kesiliyorlar. Bir yavru köpeğin erişkin hale gelmesi 10-18 ayı buluyor. Bu süreçte olabildiğince iyi beslenmesi gerekiyor. Süt dişleri 2 hafta kadar sonra çıkar. Bundan sonra köpeğinize kuru mama ve konserve verilebilir. Çiğneme refleksini arttırmış olması gerekiyor. Mamanın yumuşamasını sağlıyor sütle karıştırmak. Ama sütü inek sütü gibi bir sütle yaparsanız, direkt sütü hiç seyretmeden verirseniz hayvanın ishal olmasına sebebiyet verebilirsiniz. O yüzden daha çok direkt kuru mamada kabızlığa yol açabilir. O yüzden sütle seyretmek yerine su, et suyu gibi başka şeyleri de tercih edebilirsiniz. 2-3 ay sonra mamayı hala sulandıracaksak bunu et suyu veya normal su ile yapabiliyoruz. Kaba mamayı koyduğumuzda köpeğin gel ya aferin kızıma şeklinde onu eğiterek bunu teşvik ediyoruz. Çünkü hayvanı artık bir süre sonra sütten kesmek gerekiyor. Kalıcı dişlerin çıkmasıyla zaten kuru mama direkt olarak hayvana verilebiliyor. Yetişkin köpeklerin beslenmesinde erişkin mamaya geçiş köpeğin büyümesi durduktan sonra hani artık hani daha büyümeyecek. O yüzden ona göre veriyoruz. Köpeklerin yiyecekleri arasında en önemli madde proteindir. Hayvanımız etçillerden zaten. Hayvansal gıda ki protein, hani hayvansal gıdada proteinler tercih ediliyor. Bitkisel protein olarak da bunlar sindirilme problemlerine yol açabiliyor. Köpeğin cinsi, ırkı, boyutu, hareketliliği ve yaptığı iş göz önünde bulundurarak ona bir diyet listesi yazılıyor.
Tercihleri şu şekilde. Köpeğin cinsi, ırkı, boyutu, hareketliliği, özellikle yaptığı iş göz önünde bulundurularak hayvana belli bir protein ve karbonhidrat miktarı veriliyor. Bu proteinler arasında sığır, domuz, kuzu, tavuk, at eti gibi öncelikleri var hayvanların. Bunları daha lezzetli buluyor sığır ve domuzu. Diğerlerine göre daha lezzetli buluyorlar. Ama mamanın lezzeti tek başına yeterli değil. Çünkü koku alma da bir etken. Hayvanların koku duyusunu da beslemek gerekiyor bunu yaparken. Ve sonrasında gebe köpeklerin beslenmesi. Genelde yavru mamaların proteinlerini yüksek tutuyoruz. Aynı şekilde gebelerinkini de yüksek tutmamız gerekiyor ve öğün sayıları da arttırılıyor. Verilen mamanın 3-4 katına kadar arttırılıyor. Ve annenin düzenli yürüyüşler yapması, hani hareketliliğinin de kilo almasına doğumdan sonraki süreci içinde önemli. Ve bir diğer önemli olan da minerallerden kalsiyum düzeyi. Çünkü kemik gibi birçok yerde etkin olduğu için ek olarak kalsiyum takviyeleri yapılabiliyor. Yaşlı köpeklerde ise en büyük sorunlardan biri obezite oluyor. Çünkü genelde sürekli uyumak, miskinlik yapmak, yatmak bunları istiyorlar ve onlara normal verdiğiniz öğünleri aynı şekilde verirseniz hayvanın daha çok şişmesine, şişmanlamasına sebebiyet verebilirsiniz. O yüzden hayvanı düzenli yürüyüşlere çıkarmak ve diyetini de ona göre düzenlemek önemli. Aynı zamanda verilen proteinin miktarı da böbrek sağlığı için azaltılması gerekiyor normal miktarından. Yılda 2 kere de kan ve idrar tahliline götürerek bu böbreklerde nasıl bir tahribiyat var mı diye bakılması gerekir. Evet, şimdi verilmemesi gereken tehlikeli gıdalar. Evet, hayvanın kemiklerini zaten söylemiştik. Hayvanlar bunları sindiremiyor maalesef. Hani veriyoruz ama biz onları hiçbir şekilde önlerine atılan kemiği yutabilirler ama bu onların daha sonra çok büyük rahatsızlıklar geçirmesine sebebiyet verebilir. Midesinden yani, hayvanın sahibi yediği kemikleri atıyor önüne. Ondan sonra midesinden ameliyatla çıkartılabiliyor veya başka yerlerden ameliyatla bu kemikler çıkartılabiliyor. Yine balık kılçığı boğazına takılması itibariyle çikolata, kahve ve diğer kafeinli ürünler, Kedi maması, hayvanlar zaten farklı. Çocuk maması gene. Hayvansal yağ parçaları direkt olarak hayvanın önüne bu yağları attığımızda gene onlara iyilik değil kötülük yapıyoruz. Süt ve süt ürünleri ishale sebep olması nedeniyle gene. Aynı zamanda ciğer, küflü ve bozuk yiyecekler, çöpler, soğan, sarımsak şöyle hayvanlara toksik etkisi olanlar listesinde bunlar. Bizim onlara vereceğimiz bu özellikle insanlar için üretilen sucuk, salam tarzı hepsinin içerisinde az veya çok soğan, sarımsak, özellikle sarımsak çok yüksek miktarda bulunuyor ve bu hayvanların zehirlenmesine sebebiyet veriyor. Çiğ yumurta, çiğ balık aynı zamanda özellikle çiğ balık, balık enfeksiyon, hani balıklardan geçebilecek enfeksiyonlar sebebiyle de verilmemesi gerekiyor. Hayvanların tuza gene aynı şekilde gerek yok. Ve salam, sosis şöyle, zaten dediğim gibi soğan, sarımsak ve işlenmiş bir gıda olması sebebiyle. Şekerli gıdalar insanlara da zararlı zaten. Tütün, üzüm, alkol, turunçgiller gene hayvanlara zehirli etkileri olanlardan. Yemek artıkları, bunlar hayvanlara zehirli ve onlara yararsız olanlardı. Şimdi yararlı ve vermemizde sıkıntı olmayacaklara geldik. Pirinç, havuç, yani et zaten etçil hayvanlarımız ama bu etleri gene çiğ bir şekilde vermemeliyiz. O da şundan, gene bakteri ve parazit enfeksiyonlarından hayvanları korumak için pişirilerek belki verilmesi lazım. İşte kıyma gibi böyle alıyoruz önlerine, çok havlıyor, yalvarıyor, atıyoruz ama o da gene hayvana zarar verebiliyor. Ispanak, marul ve fındık ezmesi, muz, elma, tatlı patates, köfte ama böyle biraz yağlı ve bizim yediğimiz köfteler gibi değil. Salatalık, çiğ tavuk. Çiğ tavuk da gene belki pişirilerek verilse daha iyi olur. Yoğurt, pembe somon, yulaf, hindi eti, makarna, çiğ tavuk iki defa olmuş. Balkabağı, kuşkonmaz, karpuz, armut, pancar, kereviz, ananas, brüksel lahanası, haşlanmış yumurta, taze fasulye gibi yiyecekler verilebilir hayvanlarımıza. Köpeklerin beslenmesinde vitaminlere geldik. Şimdi vitaminler ve minerallere de biraz sonra geleceğiz. Vitamin A daha çok sarı ve turuncu meyvelerde bulunuyor.
Karaciğer, yağlar, yumurta sarısı gibi gıdalarda bulunuyor. Eksikliğinde gözde kuruluk, konjüktivis, başta, kornea ülseri gibi enfeksiyöz hastalıklara da neden olabiliyor. Fazlalığında da iştahsızlık, kilo kaybı, gingivit gibi hastalıklara neden olabiliyor. Vitamin D en aktif formu D2 ve D3'tür. Bu dışarıdan alınması, güneşten alınması gerekenlerden. Kalsiyum ve kemiklere yerleşmesi, kalsiyumun da kemiklere yerleşmesine yardımcı oluyor. Büyüme döneminde çok büyük bir etkisi var. Çok fazla dışarıya çıkartılamayan köpeklerin mamalarına takviye olarak verilmesi gerekir. Eksikliğinde raşitizm, diş seyirmi, diş değiştirmede gecikme, osteomalasi, fazlalığında kilo kaybı, iştahsızlık, yumuşak dokularda kireçlenme gibi durumlara sebep olabilir. Vitamin K, kanın pıhtılaşmasını düzenleyen bir vitamin. Bağırsaklarda bakteriler tarafından üretiliyor. Sağlıklı köpeklerden dışarıda alınmasına gerek yok ama eğer vücutta üretilemiyorsa bu noktada takviye olarak vermek gerekebilir. Eksikliğinde kanama eğilim artıyor, kanın pıhtılaşma süresi uzuyor. Vitamin C köpeklerde takviye edilmesine gerek yok. Çünkü köpeklerde karaciğeri glukoz ve bu vitamini sentezleyebiliyor. Glukozdan sentezlenebilen bir vitamin. Ama eksikliği gibi durumlarda yara iyileşmelerinde gecikme, kanama, anemi, iskelet hastalıklarına sebebiyet verebiliyor. Vitamin B, bunlar büyüme döneminde, bağışıklık sisteminde, beyin fonksiyonlarının düzgün biçimde ilerlemesinde oldukça önemli. Dışarıdan alınanlardan. Eksikliklerinde B12 eksikliğinde göz büyümesi, göz bebeğinin büyümesi, iştahsızlık, kusma. B12'de, B2'de karaciğer yağlanması, testislerde küçülme gibi. B6 eksikliğinde kanda demirin artması, anemi, damar sertliği. B12 eksikliğinde sinirsel dejenerasyon anemilerine neden olabiliyor. Vitamin E'de vücutta depolanabilir bir vitamin. Dışarıdan alınıyor. Karaciğer yağ ve yumurta sarısında bulunuyor. Eksikliklerinde fetal ölümlere, kas hastalıklarına, retina atrofisi gibi hastalıklara sebebiyet verebiliyor. Gelelim köpeklerde beslenmesinde minerallere.
Kalsiyum ve fosfor en önemlileri kemik ve dişlerin yapısına katılan. Kalsiyum kanın pıhtılaşması ve birçok yerde görev alıyor. Fosfor vücutta birçok enzim sistemine katılıyor. Enerjinin depolanması, transferi gibi birçok işlevi bulunuyor. Eksikliğinde tetani, topraklama, kabızlık, iştahsızlık, dehidrasyon ve diş kayıpları görülebiliyor. Gene kalsiyumun fazlalığı fosfor eksikliğine de neden olabiliyor. Gebelerde beslenmede eklemiştik. Kalsiyum gebelerde takviye olarak verilebiliyor. Sodyum ve klor. Sodyum hücre dışı sıvılarında bulunuyor. Normal fizyolojik fonksiyonlar için önemli. Kalsiyum ile birlikte bulunuyor genellikle. Sodyum eksikliğinde çok fazla idrara çıkma, gıda olmayan bakterileri tüketme, işte dışkı yeme gibi gibi hastalıklara sebebiyet verebiliyor. <clears throat> Sodyum fazlalığında hipertansiyon, kalp, böbrek hastalıkları görülebiliyor. Demir de hemoglobin ve miyoglobinin yapısına giriyor ve oksijenin taşınmasında önemli bir rolü var. Hayvansal kökenli demir ve bitkisel kaynaklı olarak ikiye ayrılıyor. Hayvansal kökenli olan daha iyi emiliyor. Eksikliğinde anemi, fazlalığında da kilo kaybı ve gençlerde ölüme sebebiyet verebiliyor. Potasyum hücrelerin içerisinde yüksek oranda bulunuyor. Sıvı dengesi, kas metabolizması gibi sinirsel olaylar için gerekli. Eksikliğinde kas zayıflığı, gelişme bozuklukları, kalp ve böbrek bozuklukları vardır. Magnezyum kemik ve yumuşak dokularda bulunan bir başka mineral ve diğer birçok magnezyum, sodyum ve potasyum gibi metabolizmasının yanında bulunuyor. Eksikliklerinde kas zayıflığı ciddi konvülsiyonlara sebebiyet verebiliyor. Selenyum zehirli, yani zehirli çok çok
Dair bir mesaj geldi.
tamam. Kalp ve iskelet kaslarında deformasyon, diğerlerini geçelim. Hayvansal kaynaklı hastalıklara gelelim. İç parazitler hayvanların en büyük derdi. Aşılamayla genellikle bunlar hallediliyor. Bunlar çiğ et gibi ya da hayvanların yedikleri besin maddelerinden bulaşıyor. Genellikle aşılanarak halledilebiliyor. Mide iltihabı, gastrit, mide mukozasında oluşan bir tahrişten ibaret oluyor. Çok hızlı ve çiğnenmesinden de sebebiyet verebilir. Yani çok fazla porsiyonlar.
ve hızlı çiğneme de buna neden olabiliyor. Karında şişlik, iştah kaybı, kilo kaybı olabiliyor. Eklem iltihabı, artrit genellikle yaşlı köpeklerde kiloya bağlı olarak gözüküyor. Fazla kilolu köpeklerimizde görünebiliyor. Köpeklerde kanlı ishal, gene bu da enfeksiyonlar sebebiyle olabilir. Bu besinlerle alınan maddelerden geçen enfeksiyonlar hayvanlarda bu tarz ishal, depresyon, halsizlik ve kilo kaybı gibi sebepler verir ve hayvanlarda kanlı ishal görülebilir. Pika çok ciddi ve ölümcül bir sendrom. Hayvanın besin dışındaki maddeleri yemesi. Bu taş olabilir, toprak olabilir, ip, kağıt, dışkı olabilir gene. Bunlar bağırsak tıkanması, mide ve sindirim organlarının bir şeyler batması, işte çivi yiyebilir, başka maddeleri tüketebilir. Çim yeme, bunu yediklerinde zaten genellikle kusuyorlar ama çimle beraber bağırsak solucanları falan gibi şeyleri de beraberlerine, bünyelerine alabiliyorlar. Bu da gene başka bir enfeksiyona sebebiyet verebiliyor. Kaprofaji, bu da dışkı yeme davranışı. Kolayca alışkanlık haline gelebilir. Kendi dışkısını yiyebilir. Başka hayvanların dışkısını yiyebilir. Yani bu başka bir köpek de olabilir, başka kedi, başka türlerinki de olabilir. Nedenleri stres ve içgüdüsel davranış alışkanlıklarından kaynaklanıyor. Ve aynı zamanda da sanırım bu iyi bir beslenme ve hayvanın yeterli protein, mineral miktarı bulunmayan köpeklerde sıklıkla görülüyor. Hayvanı stresten uzak tutup düzgün bir şekilde beslersek yani üstesinden gelinebilir. Hiponatremi aşırı su yutulması ve hipernatremi deniz ve okyanusta sodyumun yüksek olduğu miktar olduğu suları kullanmaktan oluşuyor. Tuz zehirlenmesi olarak geçiyor. Anoreksiya, kilo kaybı, bu çeşitli enfeksiyonları sonucu olarak da olabilir. Başka sebeplerden de kaynaklanabilir. Aşırı kilo kaybı, iştahsızlık, çiftleşme isteği, çevresel değişimler, iklim şartları, sindirim sistemi rahatsızlıkları, anemi, viral bakteri enfeksiyonları, paraziter enflamasyonlar, zehirlenmeler, vücutta oluşan apseler neden olabilir. İki tür tedavisi vardır. Özel ve destekleyici. Özel tedavide iştah kaybına neden olan etmen kaldırılır. Bu en temel yapılacak iş. Destek tedavide ise köpeğin gıdasız kalmasını engellemek için deri altı sıvı verme, elle besleme gibi yöntemlere başvurulur. Uzun vadede ise işe yaramaz çünkü hala o neden ortada ve fırsatını bulduğu an tekrardan aynı etkiyi hayvanda gösterecektir. O yüzden ilk önce destek tedavisi yaptıktan sonra ise gene iştah kaybına neyin neden olduğunu bulmamız gerekiyor. Obezite ise tam tersi, çok şişko olmak, çok aşırı kilo alma, aşırı yağlanma, egzersiz yapmama, hayvan artık yerinden kalkamaz hale geliyor. Bunun için hayvana düzenli egzersizler yaptırmak, ona özellikle yaşlılarda, yaşlı hayvanlarda çok sık görülür. Ona uygun beslenme programı oluşturmak yeterli bir önlem olacaktır. Teşekkür ediyorum. Biraz sonları hızlı yapmak durumunda kaldım ama.
Bu ilk sunumumuz için çok teşekkür ediyoruz Aslı sana.
Sağ olun hocam.
Gerçekten sağ ol. Bizim için çok faydalı bilgiler verdin.